Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra herkese merhaba diyorum. İyi akşamlar diyorum. Akşam seyredenler için, sabah seyredenler için farklıdır. Şu an neredeyim? Şu an Azerbaycan'ın başkenti Bakü'deyim. Şu an gördüğünüz gibi tanıtmaya bazı şeyleri, böyle Bakü'de neler var ilginç, oraları size güzel görüntüler göndereceğim. Arkamda gördüğünüz heykel Nesimi'nin heykelidir. Tabi bazıları biliyor, bazıları bilmeyenler de var bu arada. Hani bir dörtlük vardır. Nesimi'ye sormuşlar, o yar ile hoş musun? Hoş olayım, hoş, hoş olayım, olmayayım, o yar benim kime ne diye bir dörtlüğü vardır. Tam tarihçi olarak da fazla bilgim de yok. Öyle gördüğünüz gibi geceleri yanan bir şehir Bakü. Rüzgarlar şehri. Burası tam merkezi bir yerdeyiz. Daha ilerisine doğru da gideceğim. Orası da Targovi galiba, Rusça bir kelimedir. Türkçe'de yoktur böyle bir kelime. Burada da gördüğünüz gibi İstanbul gibi, Paris gibi çok trafik sıkışıklığı var. Yani trafik her yerde büyük bir problemdir. Sonuçta yollara baktığımız zaman tabii kaç yıl önce yapılmış, durmadan araba üretiliyor, piyasaya sürülüyor. Tabii onun hesabını fazla kimse yapmıyor. Neyse, arabadan vazgeçtik. Şöyle bir güzel görüntü var. Bak, şöyle bir görüntüyü size göndereyim. Çok temiz. Bakü'nün sokakları çok temiz, çok güzel. İnsanlar da çok sakin. Avrupa'yı bir şehir diyebilirim. Tarihi bir şehir. Şöyle şu kısma da baktığımız zaman biraz böyle bana baktığım zaman tarihi olarak Rus mimarisi var. Polonya'yı andırıyor bana. Belçika'da da var böyle evler. Dediğim gibi sokaklar çok temiz, harika. Fakat aşırı bir araba yoğunluğu var. Çok aşırı bir araba yoğunluğu var. Baktığım gibi Almanya'daki bütün zaten nereden baksan Almanya'nın kullanmayan veyahut da ki ikinci, üçüncü el arabaları burada çok görüyorum. Böyle Mercedes, büyük arabalar var. Buradan karşıya geçmeden tekrar videoyu bir sonlandırayım.